Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videoda yeni Darius kostümüyle Darius oynayacağız. Şöyle bir kostüm gelmiş. Gayet güzel gözüküyor. Darius oynamayı da severim. Böyle ulti attığında gaza geliyorum ben. Yani bilmiyorum, Darius, Mordekaiser gibi şampiyonları oynarken videolarda görmüşsünüzdür. Bayağı gaza geliyorum. yüz elli sekiz pingimiz var ama hiç sıkıntı yok. Biliyorsunuz ki ben eski mainlerden Darius'u çektiğim için hallederiz bunu. Şimdi karşımızda Irelia var. Build olarak üçlü kuvvet, karabalta, sonra ölümün dansı almayı planlıyorum. Daha sonra da Sterak falan alırım. Bu şekilde build yapacağım. Biliyorsunuz ki hız kesen atılma yeteneği varken Darius bayağı güçlüydü. Yani bayağı güçlü derken hakikaten bayağı güçlüydü yani. Şu an o kadar da güçlü değil. Kardeşim tak geliyorsun buraya.
Bekle senin.
Yani şöyle sana güzel bir hasar vurdum. Ben Doran kılıcıyla başladığım için dikkatli olmamız lazım ama güzel vururum takas girersem adamla. Tamamdır. Vurup çıkıyorum abi. Adam üçüncü ya bütün yüklerini doldurmuş. Bir an şey oldum ya. Dur bakayım başlıyorum oynamaya. Ne yapıyorsun lan sen? Kostüm bu arada şu ana kadar güzel duruyor. Normalde hani Darius oynayanlar bu Yüce Kral mı ne oynuyor sürekli ama. Aha aldım seni. Lan Q'yu kaçırdık anasını. Tamamdır. Lan ne oluyor?
Selamun aleyküm.
Lan gank yedim sandım ha. Gank alıyormuşuz. Biz Darius'u Ignite'le oynardık abi. Tutuşturu atarsın, kanamalarla beraber ölürdü adam. Ama dive mi atıyoruz? Tamamdır. Çok güzel be. İlk kanı aldığım çok iyi oldu ha. Adamsın sen, süper. Animasyonları beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Darius'un yeni kostümü sizce hani diğer kostümlere nazaran oynanır mı? İşte bu smaç atan Darius kostümü de çok güzel. Kardeşimsin, flash'a flash. Bizde böyle. Ben buradan kaçıyorum. Yorumlara sizleri bekliyorum. Ulti açtıktan sonra bir de ulti animasyonunu göreceğiz. Ama ben beğendim. Base atışı da bu şekildeydi. Bir daha atalım base görmeyenler için. Şöyle bir şey. Normal bir base atışı abi. Şapka takıyor. Su için. Arkadaşlar videolarda söylüyorum size, su günde üç litre en az içmeniz lazım.
Bizimki hayat değil abi.
Aha geldim. Ah be, Q'yu kaçırdık. Neyse. Bir tane daha vuralım. Gayet güzel. Darius güçlü bir şampiyon ya. Hakikaten güçlü. Bu arada girdiğim ürünleri göstermedim. Şu an sol altta gösteriyorum. Bu şekilde girdim. Ee, sağ taraftan işte sihirdar büyüsü attığında hareket hızı kazanmak bence bayağı iyi bunda. O yüzden girdik abi. Zor bir eşleşme varsa azim girersiniz. Şöyle bir görüş alalım. Sen sen ölebilirsin diyeceğim de ölmüyor şu anlık. Şöyle bir Q çevirdim. Bir E. Dodge'layamadık anasını satayım. Neyse altı olacağım. Belki keseriz diyeceğim de manam çok az kalmış ya. Şöyle bir adamı kandırsam, böyle arkalardan girip dolaşsam, şuraya gelsem. Beni görmeden girdiysem şayet. Aa, mana yok.
Oh, Allah, az daha ölüyorum sandım var ya. Ping'den Q'yu da doğrultamadım. Allah'tan kestik bunu. Mana kalmamış ultiye. Normalde başlangıçta ben üçlü potla başlıyordum da. Gank mi yiyoruz? Üçlü potla başlamadığım için mana çok azaldığını fark ettim. Ama bu build'i bitirdiğimde çok eğlenceli olacak. Top lane oynarken her zaman söylüyorum. Yani koridorunuzu böyle freezeleyin ki adam üstünüze zorla gelsin. Eğer ki özellikle hani siz kazanıyorsanız. Tam bir freeze atamadık ama olsun. Yeter bu. Şimdi en azından adam mesela gelmek istese yanıma kadar gelecek ve üstüne atlasam keseriz diye düşünüyorum. Ulan senin stun'ına. Kardeşim çok korkuyorsun ha. Aa gel. Gel. Benim gibi oynadın lan, gel buraya. Ultiyi kafana vuracağım. Ha, vuramıyorum. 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 Çok güzel. Ulti animasyonu tam gösteremedim. Ayaküstü attım ama görmüşsünüzdür belki. Her neyse, bence tatlı kostüm. Yani güzel olmuş. Yani God King varken oynamazsın bunu büyük ihtimalle ama bence güzel kostüm abi. Animasyonları tatlı, rengi tatlı. Tamamdır. Buradan kaçmamız lazım abi. Ha, Q'su yok ki adamın. Çok güzel. Lan bir tane daha olsa var ya, W W bir şey. Tamam, öldün sen. Bay bay. Yani her vurduğumda üzerimdeki pasif yükü bir daha resetleneceği için ölecek diyecektim. Nasıl satayım, ölmedi adam. Tamam. Buna bir şey yapamaz. <laughs> Çok hızlı koşuyor ya. İyi ki ürünlerden şu bulut pelerini aldık. Bu bulut pelerini zaten on numara bir şey. Devam ki. Üçlü kuvvet bitti. Hız kesen almak istemiyorum ya. Hız kesen güzel de. Yani nerf üstüne nerf yedi. yüzde doksan slow verse bunu da tercih edebilirdik. Şimdi zırh, e, bu ayakkabıdan alırız. Ninja tabi. Bunun üzerine bir de kara balta alacağız. Süper olacak. Burada bir aşağıya doğru gidip gank atsak nasıl olur acaba? Kardeşlerim geldim. Geldim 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 geldim. Çok güzel ulti. Çok güzel. Ah be, onu da tutsak çekerdim ha. Ben geliyorum. Top lane'i boş bıraktım ya. Neyse, kill aldık abi. Geliyorum. Bunu da kesersem iyi olur da. Ultimin süresi çok az gerçekten. Ah be. Adam çok iyi kaçtı hakikaten. Yani üçlü kuvvet aldık da bu üçlü kuvvet ne kadar iyi şu an kötü bilmiyorum. Ama beni tatmin ediyor abi. Gayet iyi duruyor şu an. Özellikle hareket hızı kasıyoruz. Ananı satayım. E'yi atmayacaktım. Ah. Geldim. Kitle onu, alacağım lan. Adamsın lan sen. Çok güzel be. Ellerine sok. Nereden geldi bilmiyorum. iki ve bir de atabilirdim belki de. Çok zordu. Tam zamanında geldi. O teleport geliyor lan. Bunu yavaş oynarsak alır mıyız diyeceğim de. Alırım bence. Gel.
Lan kaçma. Kaçma lan.
Abi yapma.
Çok güzel. Bu arada ananı satayım. Bu ne? Bu ne oğlum? Üçlü kuvvet falan mı etkisi bu, anlamadım. <laughs> İlk defa üçlü kuvvet aldım. Uzun zaman sonra. Çok eskiden alınıyordu böyle kırılgan rakiplerin karşısına. Üçlü kuvvet sayesinde saldırı hızı da veriyor. Buna beraber A D, cooldown artı hareket hızı veriyor. Aldığım her eşyaya. Geldim. Anasını satayım. Aa, ulti tek atmadı. Lan gel buraya. Alabilir miyiz onu diyeceğim de sanmıyorum. Aa, onu atarsan alırız. Aldım aldım. Çok güzel. Diyeceğim genel olarak üçlü kuvvet Darius'un güzel olduğunu söyleyebilirim bu arada. Aha, paketli Corki var. Corki paketi aa attı lan. Lan nereye gittin, geldim. <laughs> Öldün ki. Böyle bir hareket hızı çekeyim minyonlarımdan.
Abi yapma.
Bay bay. Kardeşim yani paketi minyonları kesmek için attın anladım ama bu biraz ters oldu. Geliyorum bir de. Geliyorum, benden kaçmayın, geldim. Lan neredeler? Ulti atamadım, stun yedim ya. Şansa bakar mısın? Yani. Aa, bin gold var lan, şunu kes. Aa lan bu iyi oynuyor ha. Ciddiyim, iyi oynuyor. Seni kesene kadar yürüyeceğim kardeşim. bin gold mu? Olurum valla. Haydi eyvallah. Geldim. Tamamdır. Tek. Aa, bunun shield doğu var. Güzel abi. Yani şu ölümün dansını aldıktan sonra bir ve beş atmayı planlıyorum. Çok az kaldı. Lan gelin sizi bir oynayayım ya. Ben geldim. Tak kafada. Tam kaçtık. Aa, kaçamadık. Can vermen lazım. Tamam. Aa, öldüm lan. Güzel oynadık aynen. Neyse, ölümün dansını çekiyorum abi. Bu saatten sonra beni zor yatırırlar. Bunun üzerine bir de sterak alacağım. Üzerinde işte spirit veya ölü adamın zırhı, ruh gömleği ya da ölü adamın zırhı çok iyi gider. Lan ne oluyor? Adam öldü, geldim. Benim oraya kesin girmem lazım.
Aslan yemesem ne güzel olur ya. Of. Oğlum bir W adama tek attı lan, dur. Şunu da almamız lazım. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ulti resetlenmeden gelirsem süper olur ya. Bir dakika abi, bir dakika geldim. Çok güzel. Lan ulti atamadım. O çok vuruyor ha. O build çok vuruyor. Ya keskin sağlanana kadar Darius çok oynadım. Bu build on numara beş yıldız harbiden. Corki kardeşim seni kesmekten sıkılmadım derken anasını satayım geliyorum. üç yüz yetmişte koşuyor, ben üç yüz doksan bir. Artı şuna bastık, gel. Öldün artık. Senin kalkanın olsa da seni ölüme terk edebil... Tamam. Güzel. Oğlum adama tek attık bildiğin ya. Ah be, vuramadım. Gel lan kay... Kaynın burada ne işi var? Tak kafadasın. Ee, yani animasyonlar çok kaygan bu arada, onu söyleyebilirim. Bazı kostümlerin mekanikleri daha kötü oluyor ya. Bu kostümde kesinlikle öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Gel size dive atarım bu arada. Hem Yuumi var. Aha. Seni keseceğim lan. Tak kafadasın, geldim. Geldim, bir Q'ya patlıyorsun. Çevir baba. Hop dodge. Aa lan onu bassaydım alıyordum lan seni de. Ah çok güzel oğlum ya. Karakteri oynaması. Çektim baba stere. Geldim. Geldim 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 geldim. Onosunu satayım, o neymiş? Lan Katarina oyunda değildi. Katarina gelmiş. <laughs> Bir şey diyeceğim, bu çocuğa ben direkt tek atarım ya. Ben bir şey yapmıyorum Kata'ya. <laughs> Ayıp olur. Aha. Tak. Adamsın. Oğlum salın lan beni be. Hop geldim. Oğlum bir v dokuz atacağım, izin vermiyorlar. Hop. Lütfen. Bir Q çevireyim adam akıllı. Birazcık can alabildim. Lütfen ölme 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 ölme. Kaç. Kaç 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 kaç. Baba fulle canı, bir şeyler yap. Of. Şimdi gelin lan. Gel A F K M A F K dinlemeyeceğim, gel. At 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 at. Çabuk stun at. Oha. Bir dakika. Gel lan kata. Bak tek attım, anasını satayım. Ona da vur. Penta atsam hoşuma giderdi ama bunu keseriz lan gerçi. Yuumi çevir Q bakayım.
Lan adam ölecek. Vuramadım. Vallahi sen ölme diye attım. dokuz yüz on sekiz vuruyor. Daha full yük değil. Geldim. Oyunda yavaştan bitirmek istiyorum artık. Kardeşim sana sadece gözüm kapalı bir tane ulti atmak istiyorum. Tak. Tamam hadi baron falan alalım ya. Let's go. Lan oğlan beni nereye çıkardın? Gel lan buraya. Son eşyamı da aldım abi. Bunun üzerine bir de tank iksirimi aldım. üç bin sekiz yüz canım, dört yüz otuzda A D'm var. Haydi oyunu bitirelim artık. Ne kadar geldim, yolu açın. Yolu açın, geldim. Oha! Dur lan, adam direkt öldü. Lan. Oğlum ben ölmüyormuşum ki. Ölmüyormuşum ki ben. Adamın E'sini de attı, bir dakika. Aa, tak kafada. Oğlum çok güçlü bu build ya. Aşırı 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 güçlü. Gel. Seni de aldık abi. Penta yok mu? Oğlum bir penta atsaydım var. otuz bir kilo olmuş yine. Her videoda niye otuz bir kilo oluyor anlamadım ki. Yavaştan da bitireceğim oyunu. Aşırı abartmaya gerek yok. Ama bu Darius oynuyorsanız bu build'i deneyin. Yani gerçekten bu skorumu bilerek yapmadım. Ama otuz ikinciyi alabilirsem alacağım yani. Alacağız galiba. Bak bu tek. Oğlum oynayamadım lan. Kayn içime girdi, Corki uzaklaştı. Maga be. Aa, aldım bir tane kill. otuz üç. Arkadaşlar Sterak eşyasını satıp bunun yerine bir manyaklık yapıp Seril de alıyorum. Nasıl Aatrox'a yapıyorlarsa aynısını yaptım anasını satayım. Geldim. Kayn nereye kaçacaksın kardeşim? Kafana ulti atmak istiyorum. Kafana ulti atmak istiyorum. Bir tek oyunu sen tutuyorsun. Hadi midden bitirmeye gidiyorum. Lan ne yapıyorsunuz orada? Adamlar bizden habersiz oyunu bitirmeye çalışıyormuş arkadaşlar. Geldim. Kardeşlerim. Öncelikle selamünaleyküm. Sen de gel, kaçma. Kaçma kaçma. Tak. İnhibitör kurtarıldı. Geliyorum. Bitirelim artık oyunu. Bir bitiremedim ya. Geldim. Tamamdır. Aha ultiyi erken attım. Cooldown'a soktuk ultiyi ilk defa. Geldim. Aha. Tamamdır. Ultim yok ama sizi alacağım abi. Şşş.
Aa, dışarıdan koydum anasını satayım. Gelin lan. Seride de ayrı bir güzel oluyormuş ha. Gel Penta. Quadra var mı? Aha. Tak. Ona da gireceğim anasını satayım. Ona da gireceğim. Bitir oyunu, bitir. Bitir. Adamsın. Bir de hasar tablosuna bakalım, çıkalım artık. Neymiş de bu Darius? iki ay oynamama gerek yok artık. otuz beş dakikada seksen dokuz K hasar vurmuşuz. Sürünleri tekrar gösterip şu şekilde oynamıştık. Video bu kadar. Beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.